Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Uzun bir süreden sonra. Öncelikle yks 2022 yılı hepimiz için hayırlı olmasını diliyorum. Üniversiteyi kazanan arkadaşlar için de, mezuna kalmış veya ilk defa girecek olan arkadaşlar için de hayırlısı olsun arkadaşlar hepiniz için. Beni ilk defa izleyen arkadaşlar da varsa kanala attığım ilk videodan lise geçmişim ve sınav sonuç belgelerimi vesaire hepsini öğrenebilirler ilk attığım videoda. Beni ilk defa izleyen arkadaşlar varsa giriş kısmını çok uzun tutmadan arkadaşlar sene sonunda güzel bir sonuç elde etmek isteyen arkadaşlarla birlikte videomuza başlayabiliriz. Başlıktan da anlayacağınız üzere arkadaşlar ben sınava 9-10 ay kadar bir çalışma fırsatım olmuştu. Bu 9-10 ayda konu eksiklerimi nasıl kapattım? İşte nasıl bir çalışma yöntemi izledim arkadaşlar? İki kısımdan oluşacak zaten. Programımı nasıl hazırladım, bir de bu programımı nasıl uyguladım arkadaşlar. Bu iki konu hakkında sizlere tavsiyelerde bulunacağım. Ben Nisan ayına kadar arkadaşlar tüm konularımı, yani %90 konumu bitirmiştim. Bu programlama şeklimi sizlerle paylaşacağım. Dediğim gibi bazı örnekler göstereceğim arkadaşlar. Örneklerim burada. Umarım sizler de arkadaşlar sene sonunda zor bir sınavda eğer karşılaşırsanız kolaylıkla bu sınavı geçebilirsiniz. Tüm temennim bunun üzerine arkadaşlar. Elimden geleni de yapmaya çalışacağım sizlerle. YouTube'da çok fazla etkin değildim son 2 ayda ama Instagram'dan ulaşan arkadaşlara yine elimden geldiğince yardımlarda bulunuyorum. Yine de bulunmaya devam edeceğim. Sizler de Instagram'dan bana ulaşabilirsiniz arkadaşlar bir konu olduğu zaman. O zaman programlamamı nasıl yaptım geçebiliriz. Öncelikle arkadaşlar demin de dediğim gibi ben Nisan ayına kadar tüm konularımı bitirmiştim. Yani %90 konum bitmişti. Sadece ayt geometri kısmım kalmıştı yani. O zamana kadar da şöyle çalıştım haftalık bir programla. Ben her hafta her dersten bir konuyu almaya dikkat ettim arkadaşlar. Türkçeden işte sadece bir konu, sözcükte anlam mesela. Tyt matematikten sadece işte köklü sayılar. ayt matematikten bir konu, işte fenden bir konu, sosyalden bir konu. Her dersten bir konu almaya dikkat ettim arkadaşlar. Böylelikle de her hafta 7 konuyu bitiriyor olurdum. Yani pazartesinden başlayıp pazara kadar o hafta Türkçeden bir konuyu bitirmiş oluyordum. Matematikten bir konuyu bitirmiş oluyordum. Böylelikle bir hafta içinde o konudaki tüm soru tarzlarını görmüş oluyordum. Yani bir hafta boyunca o konuya mobbing uyguluyordum yani açıkçası. Bir sürü konusunu çalışıyordum. İşte sorusunu çözüyordum. Her şeyini yapıyordum arkadaşlar. Böylelikle o konu benim için tamamen bitmiş oluyordu. İleride eğer unutma şeyim olursa tekrardan bir test çözüyordum ama o hafta bir hafta boyunca sadece o konuya çalıştığım için o dersten çok güzel bir öğrenme şekliydi arkadaşlar benim için. Bunu da nasıl uyguluyordum, yani nasıl yazıyordum? Benim bir programlama defterim vardı. Geçen sene onun videosunu paylaşmıştım. Şu an yanımda yok ama sizler de ister programlama defteri alabilirsiniz. Gri Coaching'iydi benimki. İster de bir A4 kağıdıyla da yapabilirsiniz bunu. Günleri yazıyordu arkadaşlar. İşte pazartesinden pazara kadar. Arka tarafına da dersleri yazıyordum. Yani Türkçe, matematik, sosyal.
Arkaya Türkçeden o hafta boyunca hangi ders çalışacağımı yazıyordum. Matematikten işte hepsinden, dediğim gibi hepsinden yazıyordum arkadaşlar. Öbür tarafına da pazartesi günü hangi konuyu çalışacağımı yazıyordum. Arkasından bakarak işte Türkçeden sözcük anlamı çalışmışım ben. Böylelikle de bunlar elimde bulundukça konu eksiklerimi, hangi konuda da ne kadar iyi olduğumu da bu defter sayesinde veya bu yazdığım şey sayesinde görebiliyordum arkadaşlar. Diyeceğim o ki arkadaşlar, bir hafta boyunca umarım anlatabilmişimdir. Bir hafta boyunca bir konudan iyi çalışırsanız o konu sizin aklınıza her türlü giriyor. Zaten her konudan da en az 150-200 soru arası çözdüğüm için kolaylıkla o konuyu ezberliyordum. Yani artık bıkıyordum o konudan. Yani bir hafta boyunca çalış çalış çalış, o konudan artık bıkarsınız. Bende de o civara kadar geliyordu arkadaşlar. O yüzden bir konumu tamamen bitiriyordum orada. Atıyordum. Diğer konuya geçiyordum diğer iki hafta. Şöyle Nisan ayına kadar yaklaşık 30 haftalık bir kısım var arkadaşlar. 30 haftada da her hafta 7 tane dersten 7 tane konu bitirmiş olsanız arkadaşlar 210 tane konu ediyor. Yani 210 tane konu Nisan'ın sonuna kadar büyük ölçüde sınavı tamamlamış olursunuz. Yani çok güzel bir hem çalışma stili çok güzel hem de konu eksikleriniz gerçekten tüm konulara hakim oluyorsunuz böylelikle. %100 hakim olmasanız bile bazı konulara en azından %80, %90'lara yakın bir hakimlik oranınız oluyor yani. Bir denemede karşınıza çıktığında he ben bir hafta boyunca bu konunun testini çözmüştüm deyip o soruyu yapabiliyorsunuz yani arkadaşlar. İşte program oluşturmada arkadaşlar diyeceklerim bunlar. Sizler de illa haftalık çalışacağım demeyin. Günlük de çalışabilirsiniz arkadaşlar. Ben haftalık çalıştım diye sizler de haftalık denemeyin. Hepsini deneyin. Sizlere hangisi daha güzel gelirse onu çalışın ama haftalık programlamayı her zaman bir adım daha önde buluyorum. Bunun nedeni de eksiklerimi daha iyi görebildiğim için. Sizler de hangisi size daha uygun oluyorsa onu çalışabilirsiniz yani. Programımı nasıl oluşturduğumu anlattığıma göre arkadaşlar şimdi o programı nasıl uyguladığıma geçebiliriz. Yani işte video izleyerek mi uyguluyordum, defterlerime soruları yazarak mı uyguluyordum, yani yazarak mı uyguluyordum, nasıl uyguluyordum, o konuya geçebiliriz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, programımı nasıl yaptığımı izlediniz, anlattım. Eğer güzel bir şekilde anlamayan arkadaşlar varsa da onlar bana sorabilirler, yani Instagram'dan ulaşıp sorabilirler akıllarına takılan bir kısım olursa. Programımı oluşturduktan sonra arkadaşlar şöyle çalışıyordum ben. Dershaneye gidiyordum arkadaşlar. Orada çektiğim videoyu da ulaşabilirsiniz kanalımdan. Bunlar arkadaşlar benim not defterlerim, dershanede çıkardığım notların haricinde, yani derste gördüğüm notların haricinde ayrıyeten çıkardığım notlar arkadaşlar. Mesela evde çalışıyorum. Evde geliyorum, video izliyorum. Evdeki izlediğim videolardan çıkardığım şeyler arkadaşlar. Şöyle göstermek şeyinde olursam arkadaşlar tamamen kendimin doldurduğu şeyler arkadaşlar bunlar. Şöyle göstereyim arkadaşlar.
Yani %90'ı hepsinin doludur yani. Bunun hele hele %100'ü dolu arkadaşlar. Mesela şöyle bir göstermek gibi olursa. İşte arkadaşlar böyle bunlara not alıyordum arkadaşlar ben. Ondan sonra ama notumu şöyle alıyordum. Mesela aranızdan diyecek arkadaşlar vardı işte matematik yazılarak nasıl öğrenilir ki? Arkadaşlar matematik videosu izliyordum ben. Sonra soru çözüm videosu izlerken mesela aklıma bir soru takıldı. Adam 10 tane soru çözüyor mesela videoda. Örnek veriyorum işte İlyas Hoca. 10 tane soru çözüyor. Ben o 10'unu da buraya yazmıyorum arkadaşlar. Arasından 2 tane 3 tanesi diyorum ki mesela bu soru benim sınavda karşıma çıktı. Ben bu soruyu yapabilir miyim sınavda? Eğer yapamayacak bilgi seviyem yapamayacaksam ben onu not alıyorum. İşte çok basit bir kural veriyor mesela. Herkesin bildiği işte delta formülünü veriyor mesela, örnek veriyorum. Ben eğer bu delta formülünü ileride unutur muyum, unutamaz mıyım? Eğer unutamazsam buraya yazıyorum. Eğer sınavda aklıma gelmeyecekse, unutabileceğim bir bilgi ise onu da buraya yazıyordum. Yani gereksiz bilgileri doldurmuyordum. Anlayabileceğim şekilde dolduruyordum. Umarım anlayabilmişsinizdir arkadaşlar. Tüm izlediğim tüm videodaki her şeyi değil, ileride benim karşıma çıksa yapabilir miyim, unutur muyum gibi düşünüp onları not ediyordum arkadaşlar buralara. Burada da işte benim soru defterim var. Yapamadığım soruları soru bankası üzerinden kesip yapıştırdığım arkadaşlar. Bu da çok güzeldi. Sonuçta sizlerin karşısına arkadaşlar buraya yapıştırdığınız sorular sınavda çıkacak yani. Bunun sadece mesela örnek veriyorum, burada bir soru var. Örnek veriyorum tamamen. Bu soru sizin sınavda da karşınıza çıkabilir. Sadece rakamları değişik bir şekilde çıkabilir yani. Farklı değiştirerek veya işte formülünü değiştirerek falan soramazlar. Aynı soru, aynı formülleri uygulayıp çıkaracağınız sorular. O yüzden buraya da böyle soru bankaları üzerindeki yapamadığım soruları yapıştırdım. Haftada bir, iki haftada bir de kontrol edip mesela yapabiliyor muyum tekrardan? Anladınız mı? Yani o zaman yapamıyormuşum. Hocama götürmüşüm işte veya videosunu izlemişim. Öğrenmişim ama 2 hafta sonra tekrardan bakıp yapabiliyor muyum, yapamıyor muyum? Bunu da kontrol ediyordum yani. Sizler de yapabilirsiniz arkadaşlar bu dediğim şeyleri. Gerçekten tamamen o unutmamaya odaklıydı arkadaşlar benim yaptığım şeyler. Türkçe'ye de böyle çalışıyordum arkadaşlar mesela. Türkçe'de de notlar alıyordum böyle yine çıkardığım üzere. Edebiyatı zaten hiç unutmuyordum yani edebiyatı böyle küçük küçük notlara yazıyordum arkadaşlar. Edebiyat videoma da ulaşabilirsiniz. Tekrardan daha detaylı şekilde tüm derslere böyle videoları tekrardan çekmeyi planlıyorum arkadaşlar. Sizlerin de aklında kalan sorular varsa veya böyle şunu da çekmemi istediğiniz böyle bir işte atıyorum tyt matematik, ayt matematik, Türkçe vesaire konuları çekmemi istediğiniz dersler olursa veya alanlar olursa böyle bana bunları bildirebilirsiniz arkadaşlar.
Elimden geldiğince sizlere yardımcı olmak istiyorum. İlk defa izleyen arkadaşlarsa kanala attığım ilk videodan benim bilgilerime ulaşabilirler. İlk videomda da dediğim gibi arkadaşlar bir kişiye iki kişiye yardımım dokunsa bile ben çok mutlu oluyorum yani. Elimden geldiğince de daha fazla kişiye de yardımcı olmak istiyorum. Onun için bana ulaşın. Videoda hakkında da kafanıza bir şey takıldıysa yine ulaşabilirsiniz veya yorumlardan ulaşabilirsiniz. Ben yorumlarda da sizlere yardımcı olmak istiyorum. Bu video bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hepiniz için, mezuna kalan arkadaşlar için de, sınava ilk defa hazırlanacak olan arkadaşlar için de haklarında hayırlısı olsun. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz.